Anacığım, öldürdüler evlatlarını senin
ve sabretmeyi öğrettiler sana.
Anacığım, yıllar senin yaşamının benziyor birbirine mezar taşları gibi.
Ve acı çekmeyi öğrettiler sana umut bağlayıp göklere.
Fakat senin evlatlarının daha başka oldu yazgısı.
Çatladı sabır taşı ve çatladı tohumu acının.
Ve öfke ağacı fışkırdı ondan ve göklere bağlanan umudun sonu geldi.
Umut biziz, kendimiziz.
Biz ki dünün köleleri, çıplak ırgatlar, kahve plantasyonlarında, biz ki aç her zaman, her zaman susuz.
Biz ki aydınlıktan yoksun, kör, cahil ve bildiğimiz tek okul efendilerimizin buyruğu.
Korkardık yürümekten toprak üstünde, altında atalarımızın yattığı, severdik seni hırsızlama bir başkasının malını çalar gibi.
Sana biz ana diye seslenmeye korkardık.
Anacığım, yurdum, şimdi değiştik artık.
Kendimiz kurtardık boynumuzu boyunduruktan ve dönüşü yok artık bu yolun.
Yaşamdan korkmuyoruz, bu ölümden de korkmuyoruz demektir.
Biziz umudu Angola'nın ve bizim savaşımız sana mutluluğu getirecektir.